Türkiye ile ilgili, bölgeyle ilgili sorun. Gözümün ucuyla bir taraftan da chat sohbet kısmına bakıyorum. Mesela biri tutturmuş diyor ki bir ülkede ikinci ana dil olursa diyor karambol olur diyor. ABD'de bile yok böyle bir şey diyor. Diğer izleyiciler de anlatmaya çalışıyorlar. İsviçre'nin 4 dili falan var bilmem ne. Yani bu kadar konuştuğumuz şey içerisinden mesela Kürtçe gene alerji yapmış. Olamaz yani ikinci resmi dil olan, yani kimse resmi dil olsun diyemiyor.
Ya
Olabilir de ayrıca 3 resmi dil olur.
bu dil meselesi değil.
4 resmi. Şunu demek istiyorum hocam, bu kadar dar baktığınız zaman yani hem hayata hem ülkeye hem siyasete Türkçe, Türkçe. Ya bir de şöyle bir şey var. Geçen İlkan'la programda konuştuk. Yani Türkçe ya da Türklük Türkiye'de böyle tehlike altında olan, ezilecek, kaybolacak, bitecek bir şey değil. Bundan bu kadar korkmak da patolojik bir şey. Yani Türkçe yok olmuyor bir Kürtçe konuşunca.
Ama Aylin, Aylin, mesele o değil.
Sakin.
Mesele hala temel hak ve özgürlükleri. Şimdi sen mesela o arkadaşlara sorma ya temel hak ve özgürlük nedir? Ana dil yani ırk, din, mezhep.
Hocam, temel hak ve özgürlük yok. Türkiye Türklerindir. Bu böyle bir kural üzerinden yönetilmeye çalışılıyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne istemiyor? Temel hak ve özgürlüklerin dört dörtlük uygulanmasını istemeyen bir siyaset kurumu var. İnsanlar neden oy alıyorlar? Ya şimdi ben insanım, temel hak ve özgürlükler, dünya vatandaşlığı, bunun karşılığı yok. Çünkü o bilinçle yetiştirmiyor. O bilinçle meslek sahibi, bilinç sahibi bir toplumu yaratmak istemiyor. Onun için doğru dürüst üniversiteleri yok. Ama abi sapına kadar Türk'üm, sapına kadar Müslümanım, sapına kadar Sünniyim.